Sadece bazı komutanlar vardı. Genelkurmay Başkanı'nın makam katına girebilecek yetkide isimler Emir Subayı Yarbay Levent Türkkan'la özel kalemi Orgeneral Hulusi Akar'ın makam odasına girdi. Orgeneral Akar'ın Emir Subayı Yarbay Türkkan komutana silah çekti, başına dayadı. Bir tümgeneral de darbe bildirisini okumasını ve imzalamasını istedi. Orgeneral Akar o anda bağırarak karşı koymaya çalıştı. Hatta boynunun kemerle sıkıldığı öğrenildi. Yere yatırıldı, kolları arkadan plastik kelepçeyle bağlandı. Aynı sırada Genelkurmay ikinci Başkanı da darbeciler tarafından kelepçelendi. Orgeneral Akar karargahta alıkonulurken saat yirmi birde Kara Kuvvetleri Komutanı ile Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı da darbecilerle birlikte hareket eden Genelkurmay Başkanı'nın emir subayı tarafından Genelkurmay Başkanı adına karargaha davet edildi. İçeri girer girmez de etkisiz hale getirildiler. Yere yatırılıp elleri arkadan kelepçelendi. Bu sırada Kara Kuvvetleri Komutanı'nın koruması kıdemli başçavuş Bülent Aydın darbecilere karşı koymaya çalışırken şehit oldu. Sonrasında komutanlar karargahtan alınıp Sikorsky helikopterlerle Akıncı üssüne götürüldü. Orada da elleri ve gözleri bağlı şekilde tutuldular. Ayrı odalara konulan askerlere yemek ve su verilmedi. Kişisel ihtiyaçları bile karşılanmadı. Komutanlar on altı Temmuz'da iki ayrı operasyonla kurtarıldılar. Genelkurmay Başkanı'na doğrudan bağlı olan Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda da operasyon vardı. Darbecilere karşı gelebilecek ağır silahlı etkin güç bu komutanlıktaydı. Bu nedenle darbeciler önce komutanı hedef aldı. Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı eşiyle birlikte ordu evinden çıkmış, trafikte seyir halindeydi. Önce iki otomobili sıkıştırmaya çalıştı. Komutan kurtuldu. Koruma araçları gelirken de konvoya helikopter ateş açtı. Bir koruma askeri iki ayağını bu saldırıda kaybetti. Aynı sıralarda Özel Kuvvetler makamında da çatışma vardı. Darbe girişiminde bulunanların safındaki Tuğgeneral Semih Terzi yanındaki yirmi askerle komutanlığı ele geçirmeye çalıştı. Bir astsubay hiç düşünmeden silahını çekip Tuğgeneral Semih Terzi'yi alnından vurdu. Bunun üzerine o da darbeciler tarafından orada şehit edildi. Ama başlayan çatışma sonrası özel kuvvetlerdeki girişim bertaraf edildi. Bu komutanlık darbeyi önlemeye çalışan ordunun ana karargahı oldu.